Merhaba arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan düşüncelerimi sizlere paylaşmak isterim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün bir düşüş meydana geldi. Altcoin'lerde %30'luk, %25'lik düşüşler geldi. Bu da boğa piyasasında normal şeyler. Aslında burada hem long oynayanları hem short oynayanları tasfiye etmek hem de spotta tutanları panikleterek ürünlerini elinden almak için meydana geliyor. Tüm boğa sezonlarında da 2017, 2018, 2020, 2021 sezonlarında biz bunları yaşadık arkadaşlar. Yani burada aslında panik yapmadan alım yapmamışsan, alım yapmayı düşündüğün bir altcoin varsa bunları alman için fırsat. Yani böyle düşünebilirsin. Ama böyle düşünmeyip de elindeki malı işte 5 birimden aldın, 3 birime indi. Buradan satıp gözlemleyeyim dersen bu ürün geri 5 birime geldiğinde burada hata yaptığını anlarsın arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu düşüşün maksimum 5 gün süreceğini, 5 gün sonra kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam edeceğimizi göreceksiniz. Yatırım tavsiyesi değil.